Hayır öyle yapma, öyle yapma. Kerem, öyle hareketler istemiyorum. Sen erkeksin, erkek gibi davran. Tamam mı? Oynayın kendinize ama öyle hareketler yapmayın. Yusufcuğum, ne haber?
İyiyim, siz?
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Yusufcuğum.
Gideceğim.
Süt içiyor?
Evet.
Öyle süt mü içilir kız? He?
Baba taş buldum.
Ne buldun?
Taş.
Taş mı?
Aha.
Oğlum zaten yerde taş bulacağım. Başka ne bulacaksın?
Ben taş alacağım kendim.
Gel biz koşak Elisa.
Ben gideceğim.
Gel biz koşak abi arkada kalsın. Elini ağzına.
Abi
Tamam elini ağzına koyma yeter. Gel araba geliyor kenara çekil.
gittim.
Yeter.
Gittim ben. Hadi
Ben işte sütün hadi gel. Gidelim dur abi.
Tut.
Hav hav geliyor.
Baba geliyor, tut tut. Baba geliyor, tut.
Ne?
Baba geliyor.
Hav hav geliyor. Yavaş.
Baba
Çok korkuyorum. Yavaş oğlum o şişelere vurmayın.
Ben şişe gidiyorum.
Bu direkt burada tehlikeli değil mi?
Ha?
Altı boşta gibi duruyor. Baksana.
Ben çıktım bile.
Aa!
Tut tut.
Elisa bak burada çiçek var.
Altın taşı buldum.
Gel gel koparma gel gel.
Altın taşı.
Gel.
Bak.
Ne o?
Altın taşı.
Altın taşı mı?
Ben bunu okula götüreceğim.
Okula mı götüreceğim okula?
Nikola, Nikola, Nikola. Baba yanına bir şey geldi.
Ya kapıda bir şey geldi. Bunun ayakkabısı ıslak mıydı?
Baba bu çıkmıyor.
Çorabı ıslanmış. Araba gel.
Abi.
Vermişsin kadının eline kamerayı.
Yenge.
İpin yok mu başka?
Yenge.
Ne iş, ne güç.
Ne var evde kaldık böyle.
Yenge.
Kız buna yerinde oturan bir tane tekme vururdum diğer hadi git.
Yenge. Yenge abiye gidelim. Abi de
Oğlum inin lan milletin dükkanından.
Bak korkma.
Ah, kadro tamamlandı.
Sen de.
Maraz Ali de geldi. <laughs> Sağ ol Maraz Ali, sen ne yaptın?
Ne yaptınız?
Hı?
Nereden böyle?
Bir dakika bir şey yapıyorum.
Öyle geziyor.
Çekilin.
Bisikleti bu bizim yaptığımız bisiklet miydi?
Benim kardeşim nerede?
Allah Allah. Oğlum bunu bir değiştir lan, ayna gibi olmuş, kendimi görüyorum.
Tamam yarın gidiyoruz, abim de işleyecek. Jant alacağım. Abi.
Jant değil, lastiğini değiştir lan. Jantı sağlam.
Tamam lastikleri de değişecek. Dur elimle seni yollayacağım.
Merhaba kardeşim.
Yarın abimi batıracağım.
Ha?
Yarın abimi batıracağım. Kerem, Kerem.
Değiştir bunu, bu düşmüş.
Kerem bak. Benimki nasıl abi?
Seninki yine idare eder. Ama sen de değişmesi lazım.
Stop ya, stop. Abi ben değiştireceğim. Stop, stop. Abi bak
Yeter.
Abi bak. Biz çok tek teker yapıyoruz abi.
Siz okuldan mı geliyorsun?
Nereden geldin? Okul.
Hocan nerede? İşe mi gitti?
İşe gitti. Yarın hastaneye gideceğiz.
Oğlum dükkanı tertemiz yaptınız ha.
Ayrı ayrı.
O götünüzle tertemiz yaptınız dükkanları. Evi böyle silip süpürmezsiniz lan. Hadi. Alo. Hadi. Oğlum hadi lan.
Ne oldu?
Ama çocuklara şöyle dikkat edin arabalara.
Bir tane daha yiyelim.
Bu ne otoban gibi araba geçiyor sürekli buradan lan.
Kerem dikkat et oğlum, yavaş. Yavaş yavaş. Önüne bak, önüne bak. Tamam, tamam. Tamam, araba. Dedim yavaş olun. Hepsini patlattıracağım, hepsini acıtıracağım.
Hadi gel. Hadi gel. Baba.
Bize bir sufle yap.
Baba. Baba.
Sufle.
Baba. Ay.
Gel sana meyve suyu alacağım.
Ya baba.
Ne kızım?
Ama baba benim indirsin.
Anne. Seni bindireyim.
Ha?
Hayır hayır, bunun içine binme olmaz.
Baba bizi git.
Hadi oğlum. Haydi. Geldim. Al bu 200 TL. Ya.
Anneanne baby çocuğu. Anneanne baby çocuğu.
Meyve suyu poşette, meyve suyu. Gel bakayım. Gel eve gidince meyve suyu. Kızım bir dur dur dur, eve gidince. Ama gözün meyve suyu da gel.
Tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam, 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 tamam. Ay, bırak.
Bırakayım mı?
Hadi koş oraya koşalım. Yavaş araba geliyor bak. Kerem birini tutuyor. Oğlum birini tut, sen ne biçim erkeksin lan?
Baba çok ağır.
Erkek dediğin kaldırır ama oğlum.
Çok ağır, çok çok. Buna evi yaptım ben. Buna evi yaptım ben.
Al bunu tut. Kızım. Ya sen var ya sen bir tanesin. Sen 10 tane erkeğe bedelsin. Heh. Aferin benim kızım. Bak bak. Sen ağır dediğini bak kardeşin kaldırıyor kız başına.
Sen onu vermiyorsun.
Ama sana dedim bunu kaldır.
Sen onu ver.
Ya bak bak kız başına kaldırıyor bak.
Sen onu ver, sen onu ver.
Bak ya onu ver, onu kaldıramaz zaten kız ya. Ya sen bir de diyorsun ki ben erkeğim bak.
Merak etme.
Ne gel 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 bak onu kaldır hadi.
Sen kaldır.
Kardeşini elinden al taşı hadi oğlum.
Sana.
Hadi oğlum biraz sorumluluk sahibi olmayı öğrenin hadi.
Sana sen.
Bak zavallı kız yerden sürüklüyor hadi. Ver kızım ver, sen yoruldun. Aferin kızıma. Biraz sen de biraz taşı. Babacım aldın mı?
Ver ben tutayım.
Kerem.
Ver. Ama bırak.
Ha? Dur kızım dur, tamam sen taşıdın biraz da abi taşıyacak. Buraya gel zırto.
Gel gel.
E sen eve gittin ne diyeceğim baba meyve suyu?
Şimdi buraya gel.
Bunu taşımaya meyve suyu almayacağım. Kusura bakmasın kimse.
Şimdi buraya gel.
Hak edene meyve suyu vereceğim. Hak etmeyene meyve suyu yok bundan sonra. Değil mi kızım? Bak Elisa hala tutuyor. Aslan kızım benim. Dişi aslanım benim.
Babamı
Karışma kıza. Karışma kıza.
babamı. Baba.
Heh.
Babamı.
Kafanı açmış.
Evet.
Onun kafasını kırarım bak.
Sen ne diyorsun? Araba gel.
Bırak şey Elisa tut. Heh.
Araba ben tutuldum.
Dur kızım sen gel bunu tut al benimle sen.
Diyorum.
Dur.
Onu çok
Ya gör işte bak gör. Ha?
Baba hadi.
Evet, hak etmeyene meyve suyu yok ona göre. Taşıyacaksınız, hak edeceksiniz ki meyve suyu kazanacaksınız. Kazanmayana meyve suyu yok.
Öyle bir oyun mu var?
Öyle bir oyun var değil. Hayatın kendisi böyle zaten. Evet.
Taşı işte, ellerin güçlensin. Bak benimki de bak benimki. Ya. Görüyor musun? Yavaş dikkat et.
Ya kapı çıktı. Baba çıkmama. Mama.
Tamam aşkım.
Tamam. Dökme
Evet. Yavaş. Buna dikkat et.
Baba dökme.
Tamam. Orada bitirirsin. Gel geldi. Kerem, şimdi sana bir görev vereceğim. Çok asil ve kutsal bir görev.
Baba bana da ver.
Al şu 100 doları.
Baba bana da ver.
He? Git fırına.
Baba bana da ver.
De ki hayrıma 100 kişiye ekmek verin.
Baba bana da ver.
<laughs>
Baba bana da ver.
Dur lan dur. Git ekmek al bize abi.
Baba bana da ver.
Kaç tane?
Kaç tane alsın? İki tane geliyor mu?
Baba bana da ver. Baba bana da ver.
Gel al şu 5 lirayı da.
Baba bana da ver.
İki tane ekmek al gel. Fırla.
Baba bana da ver. Bana da ver.
Hadi fırla.
Baba bana da ver.
Olamaz niye harcamıyor?
Hadi seni burada bekliyorum ha. Çabuk.
Baba bana da ver. Baba beni bakacağım. Ben bakacağım.
Gel buradan bak kızım.
Hayır.